iki bin yirmi dördün son çeyreğinde çıkan ve de tasarımıyla göz dolduran Nothing Ear A modeli benim de tercih ettiğim sarı modeliyle herkesin beğenisini topladı. Kutusunu açtığımızda bizi ilk kulaklığımız karşılıyor. Kutumuzun içinden iki ucu Type-C olan şarj kablosu ve silikon kulak uçları çıkıyor. beş nokta üç Bluetooth ile gelen kulaklıkta I P elli dört, kasa kısmında ise I P X iki suya geçirmezlik sertifikası var. Tek şarjla dokuz buçuk saat, şarj kutusunda da kırk beş saat pil ömrü sunan bu model. Renk kısmında ise sarı, beyaz ve siyah modeller mevcut. Kulaklığımızı telefonumuza bağladığımız zaman gördüğünüz gibi otomatikman aplikasyona bağlanıyor. Ama burada hem iOS tarafında hem de Android tarafında biliyorsunuz AirPods ya da, e, Apple'daki gibi animasyon çıkmıyor. Neden derseniz Nothing telefon olması lazım. Bize ilk göze çarpan gördüğünüz gibi burada gürültü iptal ediyor. Buradan kulaklığımızı uyarlanabilir yüksek, orta ve de düşük segmentlerde ya da şeffaflık ya da gördüğünüz gibi gürültüyü kapatma özelliği var. Burada bass seviyesini ister daha düşürebilir, isterseniz çıkartabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ayrıyetten burada equalizer ayarları var. Dengeli, daha fazla, daha fazla tiz ses ya da isterseniz kendiniz istediğiniz şeye uyarlayabilirsiniz. Kontrollere geldiğimiz zaman da hem sol hem de sağ kulaklığımızı ister çift tıklama, üç kez sıkma gibi burada özellikleri bize anlatıyor. Onları istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bir de cihaz ayarı var. Burada düşük gecikme modu, yani oyun oynayanlar için çok güzel. Bunu denemedim ama normalde videolarda ya da müziklerde herhangi bir, e, gecikme söz konusu değil. Kulak içi tespiti burada gördüğünüz gibi ses içeriklerini, yani bir müzik ya da film izlerken kulağınızdan çıkardığınız zaman otomatikman ya telefonunuzda ya da bilgisayarınızda duruyor. Aynı, e, AirPods'taki gibi. Bir de ayrıyetten çift bağlantı diyor. Ben de hem MacBook Air'de hem de iPhone'da ikisinde de bağlı, herhangi bir gecikme yaşamadım. Kulak içi uyum testi, hemen şunu bir test edelim. Kulaklığımızı taktığımızda şu anda teste başla dediğimizde gördüğünüz gibi şu anda hemen teste başladı. Kulağınızın içindeki kauçuklar, yani plastik silikon şu anda ayarlanıyor ve de gördüğünüz gibi test bitti, bitti diyor ve de buradan ayarlayabiliyoruz. Kulaklıklarımı bul diyor. Burayı tıkladık. Gördüğünüz gibi şu anda oynat diyor ve de sesi duyuyorsunuz. İsterseniz sol tarafı da yapalım. Şu anda ikisi de çalıyor. Kulaklığınız kaybolduğunda bunu da bulabilme imkanınız var. Sizler de bu tarz içerikleri seviyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.